Arkadaşlar merhabalar, ben Ümit Dinçer. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün inceleme videosuyla tekrardan birlikteyiz. Bu sefer konuğumuz Asus'un TUF Gaming M dört ismini verdiği faresinin wireless versiyonunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bakalım neler vaat ediyor, gelin hep birlikte göz atalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, M dört Wireless oldukça güzel küçük bir fare ve oldukça da hafif. Ürün bizleri bu şekilde karşılıyor ve oldukça da hafif bir fare olduğunu söylemem gerekiyor. Hemen göz ucuyla baktığımızda farenin tam anlamıyla pençe tutuşuna uygun bir fare olduğunu görüyoruz. Ve bununla birlikte Bluetooth ve Wi-Fi olarak iki farklı uzaktan bağlantı desteğine sahip olduğunu buradan aktarmak istiyorum. Aynı zamanda M dört Wireless modelinin tam tamına on iki bin D P I hızına sahip olduğunu söylemeliyim. Oldukça optik sensörü de çok harika ve özellikle skates tarafları ise oldukça özel bir malzemeden yapıldığını görüyoruz. Ve bu Asus'un ürüne ne kadar bir değer verdiğini gösteriyor aslında. Ürün gerçekten çok hafif ve pençe tutuş tarzında olduğunu sizlere aktarmam gerekiyor. Yine az önce de bahsettiğim gibi Bluetooth ve normal bağlantı olarak bizleri karşılamakta ve, e, tekerleğin gördüğümüz kadarıyla da tam anlamıyla kauçuk bir tekerlek bizleri karşılamakta. Hemen bu şekilde ürünümüzü açtığımızda ise bir adet pil girişi ve şu tarafta ise nano alıcı bizleri karşılamakta. Ürünün kutu içeriğinde ise arkadaşlar tam anlamıyla bir adet A A pil ve bir adet pil dönüştürücü bizleri karşılıyor. Bu pil dönüştürücü nedir? Sizlere hemen şöyle aktarayım. Normalde kumanda pillerini bilirsiniz. Oldukça ince pillerdir. Ve normalde bu farelerde kullanılan pilleri de biliyorsunuz. A pilleri, A A pilleri. Ve bunlara baktığımızda ise normal kumanda pillerinde bu üründe kullanabiliyoruz ve nasıl kullanıyoruz? Tam anlamıyla dönüştürücü vas-, vasıtasıyla kullanmış oluyoruz. Tabii ki bir taraftan baktığımızda normal pillerde örnek veriyorum üç yüz saatlik bir kullanım ömrü bizlere vaat ediyorken diğer türlü pili çevirip normal pil olarak kullanmaya başladığımızda bu üründe çalışıyor. Fakat tam anlamıyla ikisinin wattları ve boyutları tutmadığından kaynaklı olarak bir diğerine göre daha düşük performans verecektir. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Asus TUF Gaming M dört Wireless versiyonunu sizlerle birlikte inceledik. Özellikle pençe, pençe tutuş versiyonları için bu ürün tam size göre ve özellikle kablosuz ve pençe tutuş tarzında bir fare arıyorsanız tam size göre bir fare olduğunu söylemeliyim ve oldukça da hafif olduğunu buradan tekrardan aktarmak istiyorum.
Asus TUF Gaming M dört Wireless versiyonunun fiyat etiketi arkadaşlar dokuz yüz lira ile bin lira arasında değişken bir fiyat etiketine sahip. Aynı zamanda iki yıl Asus Türkiye Teknik Servis desteğine de sahip olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Evet, yeni bir videoda daha görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.